Sana bir battaniye mi alsaydık oğlum? Eldivenler.
Pandemiyi düşünemedim ben.
Değil mi?
Mesai arkadaşlarım, ekranları başlarında bizi izleyen çok kıymetli Keşan halkı.
Bir milletin diriliş destanı başka hangi dizelerle kalplere dokunurdu? Sayısız destanı tarih sayfalarına kazımış kahraman bir milletin göstermiş olduğu büyük fedakarlığın timsali olan İstiklal Marşımız Türk milletinin ortak sesidir. Malazgirt'te Alparslan ile açtığı çağı nice zaferlerle taçlandıran, Fatih'le çağ açıp çağ kapayan Anadolu insanının asla tutsak edilemeyeceğinin bildirisidir. Değerli hemşehrilerim, Mehmet Akif ve İstiklal Marşı yılı olarak anılıp kutlanacak olan 2021 yılı boyunca tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza seferberlik ruhu içinde İstiklal Marşımızın anlamını ve Kurtuluş Savaşımızın önemini hep birlikte anlatacağız. Güzel bir organizasyona imza attınız kıymetli personelimizle beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber, meclisimizle beraber. Temsilen az sayıdayız bugün. Sosyal mesafede bir organizasyon yaptık. Gönül isterdi ki bu İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Yüce milletimizin bağımsızlık mücadelesi başka türlü nasıl anlatılabilirdi ki? Kutsal değerlerimiz